Baksana, buradakiler belli.
Güzel midir acaba?
Anne bak babam.
Yok oğlum, benzettin herhalde. Hadi yürü gidiyoruz.
Baba, babam o. Anne bırak baba. Benim babam o.
Doğuş sus.
Baba, baba.
Yürü oğlum.
Benim babam o.
Tamam sus oğlum sus.
Baba. Baba.
Doğuş yürü, yürü yavrum.
Amma gürültü yaptılar, bir çocuğa sahip çıkamıyorlar mı?
Tamam. Sus.
O da senin kızın sayılır artık. Hem ne saygısızlığını gördün.
Bu yaştan sonra kime nasıl davranacağım bana öğretme lütfen. Ay, içimde bir sıkıntı. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi.
Bak, sürekli gerginsin. Başkalarına olan zararından geçtim, senin için zararlı oluyor.
Senin gibi vurdum duymaz mı olmamı istiyorsun yani? Kızının evden kaçmasına şaşırmamak gerek tabii.
Haklısın. Benim yüzümden kaçmaya kalktı Pınar.
Aa Şeref Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kutlarım Şeref Hanım. Tekstili yeniden kuruyormuşsunuz.
<laughs> Evet, uğraşıyorum.
Kolay gelsin. Afiyet olsun.
Size de. Bak, başkaları bile tekstilin başına beni yakıştırıyor. Ama baban oralı oluyor mu? Hayır.
Hala umutlu musun? Ben bile emekli oldum Şeref.
Söz vermemiş miydi baban?
O konuda haklısın ama. Babamı bilirsin. Bir şeye karar verdi mi asla geri dönmez.
Gümüş? Bir şey mi var?
Yok bir şeyim. Yorgunum sadece biraz.
İş hayatı böyledir. Önce yorar ama alışınca da çalışmadan duramazsın.
Gel hayatım. Merhaba.
Merhaba.
Aa, gittin diye duymuştum seni.
İyilik senden.
Bu gece gidiyorum.
Ne haber?
Gitmeden bir hoşça kal diyeyim dedim.
Pardon Gümüş. Gel hayatım.
Merhaba. Güzel kız ha. Hoş kız.
Mehmet'i hatırlıyorsun değil mi?
Ne haber?
Ne haber abi?
Nasılsın?
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber Mehmet abi?
İyidir.
Böyle uzaktan bakmakla olmaz yenge. Benim sana biraz taktik vermem gerekecek. Abla.
Yeni işin hayırlı olsun bu arada.
Bir şey içer misin?
Sağ olun.
Kalacağın yer hazır mı? Ayarladın mı?
Orada bakacağım.
Selam.
Aa, selam.
Ben bugün gideceğini sanıyordum.
Evet, gece gideceğim.
Nasıl? Anlaşabildiniz mi Batur Bey'le?
Sen nereden tanıyorsun Batur Bey'i?
Ah, unuttun galiba, biz de tekstil işindeyiz.
Ha.
Yani her ajansla bağlantımız var.
Anladım.
Ya hadi böyle duracak mıyız arkadaşlar? Ya hadi dans edelim hadi. gelin, Hadi.
Ya tabii ya. Hadi.
Gel gel. Hadi. Sen de gel.
Gel
hadi sen de gel. Hadi dans edelim. Hadi Mehmet. Hadi. Hadi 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 dans edelim hadi gel. Gel gel. Hadi hadi gel.
Yok Pınar, yapamam ben.
Oo, hadi.
5, 1.
3, 1. 1, 2, 3.
Sen bilmiyorum diyorsun ama sanki hep zar tutuyorsun. Al bakayım şu fincanı. At bakalım içine.
Böyle mi?
Evet. Hayda. Dübeş.
Yani?
5-5. Yine sen kazandın.
2, 3, 4,
Fincanla da zar tutulmaz ki birader.
Baklavalar gidiyor Fikri Bey.
Gitti zaten.
<laughs>
Hadi diz bakalım bir daha.
Yardım edin.
Yavaş yavaş geçelim mi?
Tamam.
Kalabalık oluyor sonra.
Tamam, olur, olur.
Allah kahretsin. Hay aksi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kim arıyor?
Bilmem. Alo? Anlamadım. Emin misiniz? Gülsün, gitmek zorundayız.
Şuraya bak Şeref.
Uyuyakalmışlar. Aa, ama olmaz ki, bir yerleri tutulacak. Uyandır babanı. Ne oldu Tarık? Gülsün, ne bu haliniz?
Baba, biraz dışarı çıkabilir miyiz?
Ne oluyor Gülsün, kötü bir haber mi var?
Sen ne diyorsun Tarık? Hemen bulup getirin onu bana.
Merhaba. Tanışabilir miyiz? Sizi burada hiç görmemiştim. Çok güzelsiniz. Adınız ne? Dans edelim mi? İsterseniz beraber oluruz bu gece.
Babacım sen...
Bir dakika, bir dakika.